Diyorum.
Zyraj'ın çok güzel. Nice. Minyon sayesinde bariyeri de atmadım. Jhin botla başlamış. Bir daha başlamaz. Bu ona ders oldu bak. Buradan Thresh Lamguard ve The Anil kardeşime selamlar. Benim en sevdiğim dostlarım.
Bu arada Hafif.
De ha. <laughs> Abi bir dakika tapta.
Adam Teemo'yla iki ve bir attı. Öyle söyleyeyim.
Flash'ı yok Jhin'in. Flash'ı yok. Wow.
Nami'ye dönelim.
Döndüm. Öldü öldü. Bir yandan mesaja bakıyordum da. Güzel Targon ama bu Jhin ne yapıyor?
Dive'ımız var mı oraya?
Var var.
Tamam geldim. Tamam.
Flash'ı yok, bariyeri yok. Yalnız Nami Bubble'ı iyi düşündü ha.
Evet güzel. Geldim geldim geldim.
Geldiysen bir tane kıstırdım bunu. Oğlum flash'ı
Flash'ım var. Flash.
flash'ı varmış lan, adam atmamış flash'ı.
Devam.
Ölüyorum. Sal, sattım seni.
Şey yap. Şey yap. Zayla bir şey yap kanka. İyi ben
My bad ya, bura my bad. Bura bayağı bir my bad ya. Geliyorum la oraya. Geldim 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 babak, geldim babak.
Abi her şeyimi almış ya. Çok önde.
Abi baltayı düşürdüm ya.
Okey, okey.
Okey.
Evet, okey. Şu an okey ama onu kesersen okey. Tamam. Devam. Nice.
Bunun support'u geldi ama ya. Bu ameliyat yaş. Bu ameliyat işi yaş. Zyra'nın şey tutsa, E'si tutsa bir ameliyat çıkardı da. Aha, Seju gelmiş.
Abi burada sekiz.
Wow.
Okey.
Wow. Geldim.
Lissandra da burada.
Arkalarından gel. Az siktir, ultiyi bana koydu.
Has siktir. Mantar var bir yerlerde ama.
Atayım. Aa!
Diyorum ya. Ulan o Drake'i çaldırmasaymışız. Ruhla maçı kazanabilme durumu şekli olabilirmiş işte.
Ben bunu çalarım.
Abi buralar kötü. Baksana adamlardan kaçış yok ki.
Ölecek o. Aatrox oynar o. Teemo yok. Nice. Cine, Cine vur. Cine vur. Helal lan. Aa!
O ikisi aynı anda alınmaz bir de.
Ultini tutuyor.
Ya birini ya birini alacaksın. Baksana Lissandra buradayken benim klik atma vasfım yok. E gitti direkt.
Bayılttılar. Aatrox bayılttı. E biz de alamet yapalım. Güzel, ben bayağı vurdum.
Bana da vurdular. Ben fight dışıyım ha.
Hı.
Küçük hızlı piç seni.
Oha!
Bir daha gelmez o. Oğlum sen de Draven oynuyorsun. Nasıl garip geliyor ki bu hasar?
Abi bu ara kibirle oynamıyorum. Vurmuyor.
Ya Tahsildar'la da nedir onun adı? Aynı damage'ı vuracaktım ki Kibir'i kaldır yerine Dominik koy. Aynı damage'ı vuracaktım. Bunun damage'ı late'de artıyor. Şu an yirmi beş stack zaten.
Aha burada çocuk. Ne yapıyor?
Hangisi o? Teto mu? Ultim yok ki sana.
Anasının amı!
Sana ultim yok benim.
Abi ora full mantar. Full mantar ora.
Okey.
Kusursuzluk. O benim işte.
Ya senin ölmen çok tatlı oldu biliyor musun bizim için?
Niye?
Ee, Neş var. Ondan sonra Neş diyorum. Atakan var, Jartut var, Alamet var. Daha iyi olamazdı açıkçası. Flash'ım yok yalnız. Abi Lissandra çok bozdu benim şeyimi ya.
Abi bu ne?
Mid, mid game'imi bitirdi Lissandra ya. Aa bir şey oluyor tapta. Abi Zyra nerede nasıl oynanması gerektiğini o kadar bilmiyor ki. Lane'de agresif oynamadı. <clears throat> Şimdi agresif gibi bir şey yapıyor öyle. Hadi lan kes onu. Hadi oğlum. Ay amına koyacağım Lissandra. Ne uğraştırıyorsun be. Çok güzel.
Atakan.
Bitmiyor ki adamın şeyi Efe. Kendine ulti veriyor, ondan çıkıyor, Zhonya basıyor, ondan çıkıyor, geri kaçıyor falan filan. Stunlar mı tanlar, damage'lar. Bir de burst hasarı var. Flash'ım gitti. Flash'ım gitti. Aldık mı red'i? Al lan. Abi onları sen alma ama yani kanka. Ben alırım.
Her tarafta mantar var.
Hey ya.
Lan bu ne ama? Evet, Lissandra baba geldi.
Abi birine bir ulaşayım artık. Jhin çok hızlısın. Ölmedi mi o? Ha öldü. Güzel. Ona çıkarttım ben bir otu çünkü. Zyra'ya bak bana sığınıyor. Teemo gelmiş.
Can çalması olan çar var mı? Yok, tamam. Bir de kana susamış alsam on numara beş yıldız olacak. Buraya adam lazım ya. Ha, gitmişler. Ben devam ederler diye düşünüyordum. Mid'e dönmüşler. Neyse savunalım ya. Neşleri bitene kadar. Bir buçuk dakika daha def. Sonra bir fight isteyelim. Aatrox falan da gelsin. Ama ya ben çok pozisyonumu koruduğum zaman mesela ya böyle şeyler yapılabiliyor. Herkesin çok korunaklı olması lazım. Çık baba çık. Oğlum bunlar fightlıyor. Ya abi. Abi. Aptal.